Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'a devam ediyoruz. Üçüncü serideyiz. Üçüncü seri yapmıştık ya. Üçüncü bölümdeyiz serinin. Devam edeceğiz şimdi. Şimdi en son çöle gitmiştik ve koca evi yapıyorduk. Koca evdeki birkaç çocuğu kurtarmıştık. Şimdi koca eve gidip yine çocukları kurtaracağız. Çocukları kurtarmak çok önemli. Önemli de önemli. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kurtarmadığımız hangi çocuk var? Şu çocuğu kurtarmadık biz arkadaşlar ya. Şu sıçan kentine gidelim. Fare kentine gideceğiz. Fare kenti. Şuradan şuraya şöyle. Zıplat beni. Ha, zıplatacağın yere. Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi bakalım. Gittik. Aha, sıçan kenti. Kaç. Hoppa hoppa. Sıçan kentinde değildi sanki. Tuvaletteydi ya. Üst kata git, üst kata. Sıçan kentinde değildi. Yanlış hatırlamışım. Şimdi hızlıca gidiyoruz. Şu hareketi yaparak. Hop. Culup girdik. Hop şöyle at. Yeter yeter. Hop. Şöyle şuradan girsek yeter. Evet. Şuradan gireceğim. Şuradan. Bu arada arkadaşlar Süper Bear serisinin devamı için abone olup like atın. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Sınav vardı bugün. 95 almışım. Sınavdan matematik. Hop şuradan çık. Çık ya. Hah, tamam. Burada değil ya. Hop şunu yap. Tamam, buradan girdik. Evet arkadaşlar, burada. Bu kanalizasyondaki şu bebeği kurtarmamız lazım. Ve bunu kurtarmanın yolunu yapmış mıydık ya biz diğer bölümde bunu? Yapmıştık herhalde. Yaptıysak da bir daha yapalım. Şurada timsah vardı. Aç ağzını. Gireceğim. Tamam. Bunu yapmıştık ya biz. Üste git diyor. Nereye git diyor anlamıyorum. Burayı yapmıştık biz sanki şöyle. Allah belanı. Her yerde 3 tane yapıyorum.
Alıp kaçsam. Of, alıp kaçtım arkadaşlar. Konuşmadım biraz. Orada sıkıntı olduğu için. Şuradan geç hadi. Hızlıca. Aç bakayım ağzını. Canım iki ama bir şey olmaz. Kurtaracağız adamı. Şuradaki elemanı kurtaralım. Bir tane daha eleman vardı. Başka hangi elemanlar var ki?
86'lı bebek bezi.
Başka hangi elemanlar var arkadaşlar biliyor musunuz ya?
Bunu da ekle.
Biliyorsanız yorumlarda yazın.
Tuvalet kağıdı.
Şurada var, şurada var diye.
Hatta bir tane daha. Kahvede ekle. 5 tane ekle.
Ha, Amazon yine tercih ettiğim bir Amazon.
Ay, uygun diye abarttık mı ya?
Amazon'u tercih ederim. İyi bir kargodur. Kargodur. Kargo ne ya? Şuradan. Şöyle. Abi ben direkt seviyeye yeniden başlayacağım. Sayılıyor zaten. Sayılır aldım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Şöyle. Şuraya geç. Şuradan. Başka hangi vardı ya? Ne vardı başka? Hangisi vardı? Çeko, Çeko diyor bizim adam. Karakterimizi yap. Daha güzel yapalım karakterimizi diyecektim. Bir canım gitti. Deneme kanunu 197'yi yenen varsa yorumlarda yazsın. Hangi taktikle yendiğini. Şurada bir yer var. Yemin et. Aa, orayı biliyorum ben. Şunu almadık bak biz. Şuradan. Nereye gösteriyor ya bu ok? Ben bu oku bir takip edeyim. Nereye gidiyor merak ediyorum. Şu uçağa bineyim. Hızlı giderim. Nere diyor? Lan. Şu alt diyor. Şu alt. Alt diyor. Şu alta git diyor. Alta gideceğiz. Şuradan. Abi sıçan kentini gösteriyor. Ben orayı yapamıyorum ya. Deneme kanunu falan var. Yapamıyorum ben bunu. Buradaki çocuğu kurtaramam ben ya. O kadar zor ki. Deneme kanununu yenmek çok zor. Yenemiyorum ben deneme kanununu. Oo, oo. Lan yetişiyordu. Abi siz bana yetişemezsiniz. Siz <gasps> ne yaptı Leo? Yemin et. Yusuf'un gücü. Orada orayı editleyin. <laughs> Tamam. Yürü git. Burada Baba Piro dolanıyor. Baba Piro'yu yenemezsiniz. Yenemezsiniz. Oh my god. Oh.
Ah! Of, yürü git. Bu da Yusuf'ların nesli. Ya abi orada neden düşüyorsun? Yok, ben bu deneme konunu yenemem. Ben gittim. Bay bay. Başka neresi var ki? Başka kurtarabileceğimiz başka çocuk yok ya. Nereyi kurtarabiliriz ki? Burada başka kurtarılacak çocuk yok ve şurada bu dolabın üstünde sticker var. Bir tane daha var da nerede olduğunu bilmiyorum. Şöyle çık. Attır beni uçağa. Yok. Buradan gidiliyor ama şey yok. Bir tane böcek vursa öleceğim ya. Böceğe öleceğim hatta. Şurada kapı var. Lan gir. Ha, bu çocuğun şey kolay. Çocuğa gitmeyelim. Buradan çık. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Abi buradaki evdeki hiçbir şey kalmadı ki. Şuradaki eleman bir şey diyordu. Oraya gidelim. Şuradaki eleman bir şey diyordu. Bak şöyle. Şuradaki eleman bir şey dedi bize. Sıçan kentinde eski püskü bir kapağım var, onu getirirsen diyor ama eski püskü bir kapak yok. Şunu kurtaracağım. Bak. Yok. Bunu alamayız biz. Börek nerede? <clears throat> Sandviç. Sandviç. Ya ver işte. Elinden alamıyoruz bunu. Onun elinden alsak bizi kovalasa ne olur? Zaten biz çok hızlı kaçarız ondan. Yok. Yapacak bir şey bulamadım. <clears throat> Şunu yapak. Bunu yaptık ama. Buraya yapak. Buradan çık yukarı. Selamun aleyküm. Ya. Burada ne var? Ne diyor ya? Dur şimdi zombi olayım. Dur dur, ben de sendenim. Çünkü buyum ben de. Şuradan. Çekil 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 çekil. Çekil çekil. Çekil. Zombi nerede? Çekil çekil çekil. Zombi emojisi açık değil. Gördüm. Hadi Sıçan kentine bir kere daha gidelim. Ama son gidişim. Sıçan kenti. Hop. Telaşsız gidelim. Telaşsız gidelim. Böyle gebertiyoruz zaten. Noob adamlar. Noob adamlar.
Hop. Oo. Baba sen buradan geçebiliyor musun? Nereye gittin? Hadi bay. <gasps> Buradaymış. Hadi bay bay ben kaçtım. Hop geber. Hadi bakayım. Vay yürü git ya. Yat aşağı. Gidelim. Tıkın çık. Tıkın çık. İkisini de aldım, indim aşağı. Ya ben bunun içine gidemiyorum. Ses yapınca geliyor. Deneme kanunu. Bak burada ses yapacaksın, öyle geliyor. Deneme kanunu şu yandan. Heh. Gördünüz mü? Deneme kanunu 1706. Oo, ne yapıyor bu? Ya can gitti. Nereye vuruyor? Isıracak. Kuyruk döndürüyor. Kuyruğuna tüküreyim ya. Kuyruğunu bir dişlesek acıdan duramaz ama. <gasps> Deneme kanunu ısıracak. <gasps> Kaçtım. Bunun yadigarını yenemem ben. Bak bu burada zıplatmayacak. Ama zıplayalım ben. Uf ya kaçamadım orada. Şunu al. <laughs> Her an ölebiliriz. Evet. Her an ölebiliriz. Her an ölebiliriz. Hadi ya. Bu deneme konunu çok zor. Şurada durayım. Poppa. <laughs> Yaptım, kaçtım senden. Ne oldu bebe piro, bebe pro? Bebe piro. Bebe pirosun oğlum sen. Bebelerin prosusun. Bizim abilerin prosu değilsin sen, bebelerin. Döndür ya kuyruğunu. Ne işe yarayacak? Kuyruk ne işe yarar ya? Ne diyorsun sen bana? Kuyruk mu diyorsun? Al kuyruk işte. Senin kuyruğun bu kadar. Bu kadar senin kuyruğun. Lan ne oldu orada? Alta gidemiyoruz. Altta bir şey var. Uf, son anda. Oğlum bunu nasıl bitiriyoruz ya?
Uf, son anda. Uy, son anda. Döndür. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Deneme konunun sonraki bölümler.